Günaydın izleyicilerim. Bugün günlerden 25 Ocak 2024 Perşembe, saat şu an 8. Güncel haberlere baktığımızda. Çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? 25 Ocak 2024 güncel altın kuru fiyatları, Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Dolar kuru bugün ne kadar? 25 Ocak 2024 dolar euro fiyatları. ABD'den F-16 açıklaması, Erman Toroğlu'dan penaltı yorumu. Fenerbahçe'nin penaltısı, Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü gelişmesi. Transferi, transfer haberi. Galatasaray'dan Milli Yıldız'a kanca. Erden Timur harekete geçti. Fenerbahçe haberleri, İsmail Kartal'dan flash kronik yorumu. Donuk gibiydi ama, Galatasaray'da transferde rota Brezilya. Okan Buruk istedi, yönetim alıyor. Okan Buruk'tan Icardi kararı. İşte Galatasaray'ın İstanbulspor maçı 11 Beşiktaş haberi. Transferde Santos etkisi. Stopere vatandaşını getiriyor Selahattin Baki'den Deniz Türüç yorumu. Yazıklar olsun, Nenad Bjelica'dan şok hareket. Sané'ye tokat attı, Erman Toroğlu açıkladı. Batshuayi'ye yapılan müdahaleye penaltı verilmeli miydi? Trabzonspor haberleri. Fırtınada sağ beke Daiki Hashioka, İsmail Kartal'dan Bonucci açıklaması. Son durumu ne? Trabzonspor moral peşinde. İşte Abdullah Avcı'nın Rize Spor maçı muhtemel 11 Erman Toroğlu'dan yıldız ismi sert sözler. Takımını sattın, Ndombele'den sürpriz karar. Performansını yükseltmişken, Rams Başakşehir 0-1 Fenerbahçe, maç sonucu özet işte Süper Lig'de. Güncel puan durumu, 22 hafta, Fenerbahçe penaltı kazandı. Bitexen Antalyaspor 2-1 EMS Yapı Sivasspor. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig Fenerbahçe'de Leonardo Bonucci kadroya alınmadı, çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. 24 Ocak Çarşamba 2024 sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Galatasaray. Haberleri. Erden Timur'dan transfer açıklaması. Gaziantep FK 1-1 Tümosan Konyaspor. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig Fulham 1-1 Liverpool. Maç sonucu özet. İngiltere Lig Kupası Ankaragücü Fatih Karagümrük 2-0, maç sonucu özet. Ankaragücü hata yapmadı. Ot stresi azaltmak için nefes tekniği televizyon A Spor canlı yayın Rıdvan Yılmaz attı, Rangers kazandı. Hibernian 0-3 Rangers, maç sonucu özet. Bayern Münih 1-0 Union Berlin, maç sonucu. Özet Beşiktaş'a Barcelona'dan transfer. İşte yapılan teklif Emirhan İlkhan. Bu ligin figüranı değiliz transfer haberi. Adana Demirspor'un yıldızı için dev yarış. Beşiktaş ve Galatasaray, Arda Güler Real Madrid'den ayrılacak mı? Resmen açıkladı. Galatasaray'da Dursun Özbek müjdeyi verdi. Taraftarı heyecanlandıran sözler savunmadılar. Panathinaikos 1-2 Atromitos.
Maç sonucu özet. Fatih Terimli Panathinaikos kupada mağlup Kruni'den siftah Galatasaray düğmeye bastı. Premier Lig yıldızı için harekete geçildi. Eduard Mişut kapışması canlı altın fiyatları son dakika. Gram, çeyrek altın ne kadar? Kapalı çarşı altın fiyatları 25 Ocak 2024 Başakşehir'den Selahattin Baki'ye Deniz Türüç yanıtı Sergen Yalçın'dan Jeheskel açıklaması. Mayıslar bizimdir İspanyol Boğa Romeo Bülent Uygun'dan Halil Umut Meler'e sitem. Roma ile anlaştı İsmail Kartal'dan Çağlar Söyüncü açıklaması. Transfer haberi Jamal Lascelles'ten Beşiktaş'a yanıt. Lascelles geri sayımdayklal iddiası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.